Çeyreğin yarısı arkadaşlar. O da şu kadar. Arkadaşlar aşağı sentede üstlerde rahat bir şekilde girip çıkıyor olması gerekiyor. Gergi bu pozisyondayken. Şimdi motorumu boşta iki tur çevireceğim. Çünkü alt iki tur döndüğünde üst bir tur dönmüş olacak. Onun için iki tur çevirmem gerekiyor. Bir tur yetmiyor. Çok az. Git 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 git. Aşağıya bak sen hatta. Tamam. Getir abi.
Şeylerine bak.
Burası gördüğünüz gibi işaretli.
Pinler nerede?
Dolabın üstünde. İşte.
Bak. Bak bu. Direkt geçiyor.
Rahat.
Bak. Bura.
Kendi kanalına girip çıkıyor. Burası da aynı şekilde rahat bir şekilde kendi kanalına girip çıkıyor. <clears throat> İşlem tamamdır arkadaşlar. Aynı şekilde geri toplayacağız. Kapaklarını sökerken göstermiştim, anlatmıştım. Motor kulaklarını anlatmıştım. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Umarım faydalı bir video olur sizler için. Önce alt kapağı geçirdik. Ondan sonra motor kulağını yerine geçirdik arkadaşlar. Triger kapağımızı da kapatmış bulunuyoruz.
Şunu da şuradan alalım.
Fark basınç sensörümüzün borumuzun bağlantısını da bağladık. Oksijen sensörünü sökmüştük hatırlıyorsanız. Onu da yerine takıyoruz. Şimdi motor kulağını ve yakıt filtresini, genleşme kabını yerlerine takacağız. Arkadaşlar üst kısmı tamamen topladık. Gördüğünüz üzere. Şimdi kaldırıp altını toplayacağız.
Kaçıracak usta.
25 Newton metre. Davlumbazımızı, muhafazamızı ve lastiğimizi takıp aracımızı indireceğiz. Arkadaşlar soğutma maddemizi doldurduk, antifrizimizi. Ve şimdi cihazla sistemin havasını alacağız. VAS-PC'yi kapatacağım. Odus'tan yapacağım bu işlemi. Arkadaşlar Golf'e şu R-Line'ı ben hiç yakıştıramadım. Sizce yakışmış mı? <laughs> Yorumlarda paylaşırsanız. Bence hiç yakışmamış, bilmiyorum. Yorumlarda R-Line yazısını olmuş mu olmamış mı fikirlerinizi öğrenmek isterim. Arkadaşlar bu CLH motor kodlu motorlarda devirdaim seti triger seti değiştiğiniz zaman devirdaim kesinlikle değişiyor ve devirdaimi değiştirdiğinizde kesinlikle cihazla soğutma sistemi hava tahliyesi yaptırmanız gerekiyor. Burada ön koşullar var. Gördüğünüz üzere kontrol ön koşullar soğutma sistemi atölye kitabına göre ince doldurulmalı. Park freni etkin, akü yeterince yüklendi, araç eğimli bir zeminin üstünde durur. Yani aracın eğimli olması gerekiyor. Bunlar çok önemli. Soğutma sistemi rutin uygulamasından sonra ana su pompası sonraki 150 kilometre için sürekli aktif kalır. Yani hava her ihtimale karşı kaldıysa diye, yani şu işlemi yaptıktan sonra 150 kilometre boyunca sürekli sirkülasyon motorumuz çalışacak anlamına geliyor.
Arkadaşlar burada motor suyunun havasını almak için ön koşullardan bahsediyor. Yani devir daimi değiştirelim, gönderelim gitsin olmuyor. Öyle olduğu zaman aracımız hararet yapıyor. Fren pedalına basın dedi. Bastım. Bırakın dedi. Bıraktım. Gaz pedalına bastırılmış. 2500 devirde tutacağım bir dakika boyunca. Bırak diyecektir zaten kendisi. Aşağıda saniyeyi henüz başlatmadı çünkü deviri düşürdüm. Evet, şu anda 2500 net. Burada başlatması gerekiyor. Başlatmasını bekliyoruz. Zaten yaklaşık 2500 diyor. Yani tam net olması çok da önemli değil. İstesek de plana devam edemeyiz. Programın bizi yönlendirmesini bekleyeceğiz. Evet, yönlendirmeye başladı. Kontrole yeniden başlamak istiyor musunuz dedi. Evet diyeceğiz. Yanlış bir şey yaptık. Sizlerle konuşurken gaz aralığını sabit tutamadım. Kontağı kapatın dedi. Kapattık. Gördü aşağıda. Bu işlem yaklaşık 8 ila 13 dakika arası sürer diye uyarmıştı başta. Bakalım ne kadar sürecek. Bu arada su şırıltı sesleri geliyor. Elektronik pompamız çalışıyor. Kontağı açınız dedi. Bilmiyorum duyabildiniz mi? Su şırıltıları geliyor. Motoru çalıştırın. Su şırıltı gelmeye devam ediyor. Çalıştırdık. Evet diyoruz. Frene bastık. Freni bıraktık. Gaz pedalına bastırılsın diyor. Bastım. Pedalı bırakın dedi. Bıraktım. Soğutma sıvısı dolumu. Temel ayar sürüyor. Şurada başlattı. 30 saniye kadar basılı tutturdu bize. Ve ondan sonra bırakın dedi. Rolantide şu anda kendisi su havasını alıyor arkadaşlar. Sirkülasyon yapıyor. Yoğun bir sirkülasyon. İki tane motor var. İkisini de devreye sokuyor. Ve aynı zamanda ana devir daimimiz olan paletlerini dışarı çıkardı ve şu anda sistemi su sirkülasyonuyla besliyor ki havasını çıkarsın.
Ben kamerayı kapatacağım arkadaşlar. İşlem sonunda tekrar açacağım. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum ama bazen çok uzun videolar gelebiliyor. Biliyorum keyifle izliyorsunuz ama sıkılanlar da olur diye çekiniyorum çok uzun yapmaya. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. İşlemimiz hala devam ediyor. Bu işlem devam ederken kızdırma lambamız yanıp yanıp sönüyor. Telaşlanmayın arkadaşlar. Araçta kalmamızı söylemişti sistem. Araçta kalıyoruz fakat aynı zamanda da su seviyemiz eksildi mi eksilmedi mi onu da kontrol etmeyi ihmal etmiyoruz. Arkadaşlar sistemimizin havasını almaya başladık. Şu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere ben gaza basmıyorum. Ayağım burada. Bu da sağ ayağım. Ve sistem kendisi aracın motor devrini 2500'e net sabitledi. Bir dakika boyunca devam edecek öyle zannediyorum ki. Ondan sonra ikinci periyot olarak bir dakika boyunca 3000 devir. Şu anda o 3000 devir başladı. Gaz verecek. Ondan sonra da rolantiye düşürüp bir dakika boyunca 1000 devirde çalıştıracak ve devirdaim pompası değiştiğimiz motorun soğutma suyu maddesinin havasını çıkarmış olacağız. Şu anda da 1000 devirde tutacak. 1000 devir, bu da yaklaşık 1 dakika kadar sürecek. Sistem en son 1000 devirde 1 dakika süreyi doldurduktan sonra kendi kendine motoru stop ediyor ve hava alma sistemi hala devam ediyor. Kontağı kapatınız. Kapattık. Ve en sonunda öncesinde gelen su şırıltı sesleri artık gelmiyor arkadaşlar. Kontağı açınız. Açtık. Takip eden adımda soğutma sistemi düşük sıcaklık sirkülasyon havası tahliyesi. <clears throat> Yetişemedim. Sirkülasyon havalandırılması. Yani tekrardan yine sirkülasyon yapacak havasını çıkarmak için. Motor bölgesinde herhangi bir ses duyuluyor mu onu bakacağım. Evet, duyuluyor. Duyduğunuz üzere. İnşallah duyabiliyorsunuzdur. Akşam oldu, herkes gitti. Sirkülasyon motorları çalışıyor, öndeki ve alttaki.
Şuraya su geliyor mu ona bakacağım. Kutu karartılı. Evet arkadaşlar, şurada suyun sirkülasyon ettiği görünüyordu. Şu anda su kesildi, sirkülasyon. Evet, tekrar geldi. Gördüğünüz üzere pembeleşti. Evet, bariz net bir şekilde içinden akan su görünüyor. Hop, tekrar kesildi. Bekliyoruz. Şu anda motor çalışmıyor ama elektronik motorlarla, evet, tekrar çalıştı ikinci motor. Tekrar suyumuz gelmeye başladı. Siz de görüyorsunuz ki pembeleşti, antifriz geliyor. Şimdi tekrar kesecek. Tekrar göreceğiz arkadaşlar. Hop, tekrar kesti ve motorun sesi, yani gelen ses de azalıyor bu arada. Motor çalıştığı zaman buraya sirkülasyon geliyor. Durduğu zaman sirkülasyon kesiliyor. Bariz bir şekilde görsel olarak da bunu görebiliyoruz. Bu işlemi gerçekten gerçekleştiriyor mu? Yoksa havadan cıvadan bir sistem mi görmüş oluyoruz? Evet, tekrar çalıştı. Tekrar geliyor. Tekrar kesti. Tekrar geliyor. Neyse, biz cihazımıza dönelim. Bakalım orada neler oluyor. Evet, hala devam ediyor. 900 saniye kadar veriyor. 900 saniyede yaklaşık 15 dakika yapıyor. 15 dakika boyunca bu şekilde havasını alacak. Akü bitmemesi için ben farları kapatayım. Kızdırma lambamız hala yanıp yanıp sönüyor. Tekrar oradan sirkülasyonu kontrol edelim. Evet, şu anda geliyor, çalışıyor. Kesildi. Şu anda gelmiyor. Ekranda da zaten geldiği zaman belli oluyor, pembeleşiyor.
Evet arkadaşlar, tekrar geldi. Gördüğünüz üzere CLH motorumuzun devirdaim seti değişiminde paralelinde değiştirdiğimiz devir daimi değiştirdikten sonra motor havasını, motor soğutma suyu maddesi havasını, motor suyu havasını bu şekilde alıyoruz. Evet arkadaşlar, sistem tamamlanmak üzere. Çok az kaldı. Onu bekliyorum. Hala sirkülasyon işlemine devam ediyor. 15 dakikayı doldurdu. Dikkat! Soğutma sistemi basınç altındadır. Açılmasıyla yanma tehlikesi vardır. Yani diyor ki kapakta şu anda basınç var. Dikkatli açın. Soğutma suyuna kadar, motor soğuyana kadar bekleyin diyor. Tamam, bekleyelim. Sonrasında soğutma maddesi dengeleme haznesindeki dolum seviyesini kontrol edin. Gerektiğinde eksik soğutma maddesini tamamlayın. Yani antifrizi diyor. Tamam diyoruz. Rehberli fonksiyon sonu 1. Soğutma maddesi devrinin dolumu 01 demiştik. Tamam, rehberli fonksiyon sonu. Yani işlemi tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu kadar kolay bir işlem. Şurada her zaman size gösteriyorum. Aktif işaretimiz. Soğutma suyu maddesini ben zaten tamamlamıştım. Devamında da baktım. Kızdırmamız da söndü. Bu işlemi de alnımızın akıyla tamamlamış olduk çok şükür. Ama yine de arkadaşlar ben araçla teste çıkıp hararet yapıyor mu yapmıyor mu kesinlikle kontrol edeceğim. Çünkü genellikle bu araçlar cihaz olmadığı zaman pompa değiştirirseniz devamında hararet yapıyor. Bu arada motor suyumuz biraz abarttı sistem. O kadar da soğuk değil ama herkes kendini sağlama almaya çalışıyor. Sizlerle beraber açtım kapağı. Herhangi bir basınç maalesef yoktu. Zaten olmuyor da, sadece sistem kendini sağlama alıyor. Herhangi birisi yanarsa ederse ya program bunda beni uyarmamıştı deyip mahkemeye verebiliyor günümüzde. Bunun için bu tarz uyarıları her zaman programlarda görüyoruz. Arkadaşlar, şuranın lambasını bir yakayım. Bu kadar yanıyor maalesef. Zayıf. Umarım faydalı bir video olmuştur.
En ince detayına kadar sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım istediğiniz gibi olmuştur bu video. Kendinize iyi bakın. Siz beni desteklediğiniz sürece, siz bana destek verdiğiniz sürece ben bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, bazılarının hoşuna gitmiyor bu durum. Bu durumdan rahatsız olan insanlar var. Sanal ortamda bana bunu yazıyorlar, birebir bildiriyorlar. İstedikleri kadar rahatsız olsunlar. Ben vatanımın milletini bilinçlendirmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.